Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber <laughs> Ankara'da gelen kuzenlerle beraber özel video çekeceğiz. Arkadaşlar Ankara ama ne videosu? Doğruluk cesaret. Doğruluk cesaretlik nasıl oynanır? Arkadaşlar bu arada çok zorlu, çok zar şey, yani çok zor, <laughs> çok çok zor şeyler yapacağız.
Ben kardeşim.
Türkçe katili.
Evet. <laughs> İlk olarak kardeşim Tuğra'yla başlayalım. Kardeşim Tuğra burada her zamanki gibi. İlk olarak bu benim kardeşim.
Eyvallah.
Oturabilirsin. Evet. <laughs> Biraz daha şeyli bu. Osmanlı torunu ya, evet.
Evet.
Buraya otur.
Bizim dedemiz Osmanlı.
Matır Osman'ın torunu ayıptır.
Evet arkadaşlar. İkinci olarak kardeşim Buğra da gelsin. Bir dakika. Burada tam küçük. Bakın nasıl da güzel değil mi? Evet. Oturabilirsin.
Çocuğun yanında benim.
Evet, bir şey olmaz. <laughs> İlk olarak da en sevdiğim canım, yani canımdan çok sevdiğim.
Ankara.
Başla. Evet, üçüncü olarak da kuzenim Berat. Evet arkadaşlar.
Ankara'dan geldim.
Kuzenim Berat. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet, kuzenim Berat da buraya oturabilirsin canım.
Ankara'dan geldim.
Evet, Ankara'dan geldi ama bu ikisi Gaziantep'ten. Neyse. Evet arkadaşlar.
Antep büyük Muhammed.
Evet.
Adam.
Ya bura. Kes. Evet arkadaşlar, çeviriyoruz bakalım kim çıkacak. Ortaya koyayım. Evet Tuğra. Kim çıktı?
Soruyu hiç kimse sormayacak ama Berat.
Hayır. Soruyu ben çok soracağım. Niye? Çünkü ben çevirdim. Evet, Berat çıkmış. Berat doğru mu? Cesaret mi? Evet arkadaşlar.
Cesaret.
O zaman tuzu seç.
Cesaretlik dedi, tuzlu su.
Evet. Tamam yeter. Birazdan geliyor arkadaşlar tuzlu suyumuz. Birazdan evet.
Tuzlu su. Tuzlu.
Evet.
Sus sus.
Evet.
Bir kere de benim kuzenime tuzlu ve şekerli su içirmişlerdi, bir çay bardağı. Ben de onun intikamını almaya geldim.
Evet.
Bana onu hatırlatma. Bana onu hatırlatma.
Evet. Kanka nasıl düşüneceğiz?
Ben sen adamın dibisin.
Evet. Nasıl içebilir misin yani?
İçerim ben, bir çay bardağı da içerim.
Evet.
Ben de içerim. Midem var gerizekalı. Bak ben şekerli.
Arkadaşlar. Pis mideli her şeyi içer.
<laughs>
Evet.
Pis mideli.
Evet.
Kara dingi. Kara salak. Salak şişman.
Evet arkadaşlar, tuzlu suyumuz gel. Buyur arkadaşım. İstediğin kadar içebilirsin.
İçinde tuz var.
Evet abi.
Bir yudum içsem yeterli.
Aynen.
Evet. Tek yudum da içeyim. Ben de içeceğim. Ben de içeceğim. Tek yudum da içersem ne verirsin?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. 1 milyon ver lan bari.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hadi kardeşim.
Lan dondurma alıcı ya babaannem bize.
O da doğru.
İçiyorum.
Bravo.
Hadi alkış.
Nasıl içtin onu?
Alkış alkış.
Bana dedi, bana dedi.
Bir alkış alalım merak için.
Normal tuzlu yemek gibiydi. Karnım doydu.
Bravo. Arkadaşlar.
Bana dedi kız.
Arkadaşlar şimdi bir daha çevireceğim. Arkadaşlar şimdi biraz sıra sende, sen çevireceksin. Bakalım ne olacak?
Karnım doydu ya.
Hadi hadi.
Doyar tabii.
Bir dakika dur. Lan dur biraz açalım.
Evet.
Boş Soruyu ben soracağım. Bak sağ geldi, soruyu ben soracağım.
Hayır. Hayır hayır.
Boş geldi.
Hile yapıyor arkadaşlar. Tuğra'ya gelmiş olabilir. Evet. Berat sen Tuğra'ya soracaksın. Doğruluk mu?
Doğruluk mu cesaretlik mi? Doğruluk. Doğruluk. Doğruluk ben diyorum.
Yalan söylüyor.
Hayır hayır. Cesaretlik.
Cesaret.
Cesaretlik mi diyorsun?
Oo çok kötü. Aklıma çok kötü bir şey geldi.
Ben tuzlu su içtim. Sen şekerli su içeceksin.
Bir dakika. Bu arada arkadaşlar hemen bir şey söyleyeceğim.
Şekerli su tuzlu sudan daha iyi.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar evet bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Abi şekerli tuz bana dedi.
Ben artık Vintage sonuçlarının videosunu atacağım. Her gün atacağım. En fazla 10-11'de atarım. Vintage'den ne zaman çıkarsa atarım. Arkadaşlar Ankara'dan gelen kuzenlerimle beraber artık atacağım böyle videolar. Yani tek Vintage videoları atmayacağım. Buradan haber edeyim. Neyse devam edelim. Evet. Şekerli tuzu hazırlayalım.
Şekerli tuzlu değil, şekerli.
Evet.
Sadece şekerli.
Bana getirdiğin kadar getir.
Şefimiz getiriyor arkadaşlar.
Evet, bana getir.
Şefimiz Eda.
Şeker şefimiz yani Eda şefimiz getirdi. Arkadaşlar Berat.
Buyur canım. Tek yudumda iç.
Yok bir yudum içeceğim değil mi?
Hayır o zaten bir yudum.
Hayır benimki gibi yudum açıcı.
O zaten bir yudumluk. Bir yudumluk.
Ya bunun hepsini mi içeceğim?
Evet.
Ben o kadar içtim. Tuzlu su.
Ya bana ne senden?
Şekerli daha iyi.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika.
Şekerli su tuzlu sudan daha iyi.
Tura istediğin kadar içebilirsin ama bunun tamamını bitireceksin. Al bakalım.
İstediğin şekilde iç. Ben tek yudumda bitirdim.
Arkadaşlar bu videoya bir 10 like gelsin ya. Ben bunu içecek kadar aptal mıyım?
İç iç.
Ya siktir.
Tek yudumda iç böyle yapınca.
He ben senin gibi pis boğazım.
Hadi hadi hadi.
O güzelmiş lan.
İç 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 hadi.
Bak şekerli su tuzlu sudan daha iyidir. Bu da Şef Eda'nın sözüdür. Unutmayın.
Ben şeker.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar bu şef için lütfen bir 20 like istiyoruz. Şef çok
Bir de 30 like yedik.
Evet.
30 like.
Arkadaşlar bu arada Berat tuzlu su içti ya, ona bir toplam 5 like istiyorum. Tuğra bir şekerli şey istedi, ona da 10 like istiyorum lütfen.
Çünkü ben
Bana niye beş, ben tuzlu içtim.
Ama tamam da çocuk ne acılar çekiyor da içiyor yani.
Hadi
Şekerli daha iyi lan ben.
Tamam o zaman Berat'a 15 like istiyorum.
Hadi bak.
Şekerli.
Şefimiz bu kadar yeter mi?
Ben bir çay bardağı şekerli ve tuzlu
Hayır. Berat bitmemiş ama.
Doğru.
su içerim.
Evet.
Yeter ha. Arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse ben de abimin yanında olacağım. Ben de abimin yanında olacağım. Saat 3'te Granny oynayacağız. Abimin yanında olacağım.
Hadi.
Hadi iç. Hadi.
Bana çıkarsa cesaretlik diyeceğim.
Bomba.
Tuzlu ve şekerli su yapsanız gene içerim.
Bırak seni. Eğer bana çıksın. Sen.
Hadi ama.
Ya şu kadar kaldı tamam ya. Şef ne kadar da kendinin kardeşi ya. Hemencik kendi kardeşi sanıyor.
Tamam mı? Ben ona tuzlu yaptım. Bak sana şekerli yaptık ona göre.
Tuzlu, ben tuzlu içtim.
Şefim bu arada sizden başka videolarda da başka şeyler istiyoruz. Bunu unutmayın.
Evet arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Yemek de yiyeceğiz.
Eğer bu videoya 20 like gelirse size pizza yumurta pişirmeyi göstereceğim. Pizza yumurta çok güzel oluyor.
Bize bir gün kahvaltıya gelirlerse bunlar, o zaman biz yaparız, video çeker atarız size.
Sen mi iste? Sen
Aynen öyle. Evet şimdi arkadaşım hadi iç artık.
ya tamam şu kadar kaldı.
Zaman tükeniyor. 5 dakika, 4 dakika, 3 dakikamız kaldı.
Evet bitirdim.
Saydı.
Bitirdim.
Bravo, alkış. Buğra, Buğra, Berat hadi.
Alkışlayalım.
Şefim, sizi o bardağı
Evet arkadaşlar bitirdim.
Çok güzel. Bitirmedim, bir yudumlar da.
3, 2, 1 kayıt. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar sizle beraber yani şimdi ben çevirdim, Berat çevirdi. Ondan sonra da Tuğra çevirecek. Hadi çevir.
Ondan sonra
Arkadaşlar şekerli su içmeyin, acısını sakın denemeyin. Şekerli su içmeyin.
Neyse.
Bir şey bana.
hadi.
Ben geldi bana.
Düzgün. Düzgün.
Buraya geldi.
Burak.
Burası sor Tuğra.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Bana ne bıraktı dediğini diyorum.
Yani gel cesaret.
He.
Tamam. Ver Tuğra cesaret.
O zaman şekerli ve tuzlu mu yoksa şekerli tuzlu?
Dur dur ben yapacağım.
Şekeri su.
Hayır, hep artık onlardan yok olmuyor.
Şeker.
Artık mesela Tura gelene olan bir şey söyleyeceğim.
Yok yok ben biliyorum.
Tamam.
Mesela bir dakika onu kaldırabilir. Geç bu küçük çocuk.
Mesela bir dakika şunu kaldırabilir.
Ama onu kaldıramaz o.
25 kilo kaldırsın.
5.
Tamam dur bir dakika.
Sadece bir tanesini kaldırsın.
Buldum. Dedemin en acı biberleri.
O da doğru.
Hayır. Oo.
Arkadaşlar küçük olduğu için küçük biber yiyecek.
Getir şunu şöyle bak.
Çok az.
Ama çok acı, etkisi çok.
Ama evet arkadaşlar etkisi çok niye? Hem Buğra küçük hem de küçüklere küçüklere yakıştı yani. Evet hadi.
Evet.
Evet, kendi ellerimle vereceğim kardeşim.
Hadi ye bakalım.
Yok ben vereyim.
Yok ya kendi.
Hadi hadi.
Tamam ver elini o yesin.
Bravo. Bir dakika.
Hap gibi.
Oh çok güzel.
Oo bravo, alkış alkış hadi.
Küçük olduğu için büyük alsana.
Buğra şimdi sen çeviriyorsun. Hadi bakalım.
Bak gözleri yaşardı oradan, gözleri yaşardı.
Evet, al Buğra sen çevir. Şefim Buğra'ya bir su istiyoruz.
Yaşasın ya. Acaba neyse başka lan.
Neyse. Şef sana şey getirecek, su. Evet neyse hadi. Küçük çocuk ya.
Bak orada gözleri yaşardı.
Hadi çevir Buğra.
Ya acı ya.
Ve beni
Tamam güzel oldu ya. Acısı da güzelmiş değil
Gel dede hadi.
Arkadaşlar son iki çevirme yapacağız.
mi? Değil mi lan biraz?
İki çevirmeden sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Hadi çevir.
Ağzı.
Lan o benim şişem.
Hadi hadi.
Allah Allah.
Neyse.
Su içiyor.
Arkadaşlar ağzı yandığı için hem küçük çocuk hem de ağzı yandığı için su içiyor.
Su içiyor. Şu midesine bak ya. Bunu harcadınız. Niye yaptınız lan bunu?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya sen yaptın bir dakika.
Bir şey söyleyeyim mi?
Al şefim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu çocuk yiyor yiyor yiyor. Şişmanlamıyor anam ya. Çocuk yiyor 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 şişmanlamıyor.
Allah bizi böyle yaratmış.
Neyse hadi.
Bizde olsaydı bu çok olurdu.
Evet tamam tamam hadi tamam.
Hadi ver lan şişeyi bana ver.
Konuyu uzatmayalım
Çevir.
Evet hadi Buğra çevir.
lütfen.
Arkadaşlar son iki çevirme kaldı.
Sıkmadan da çevir.
Evet.
Kimseye gelmedi, daha çevir.
Hayır.
Tuğra'ya.
Tuğra'ya geldi. Buğra şimdi sor Tuğra'ya. Tuğra doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret?
Doğruluk. Ben direkt doğruluk diyorum.
Doğrulukta ne var şefim, bir şey söyleyebilir misin?
Doğruluk mesela en çok sevdiğin kız arkadaş.
He öyle de. Buğra senin yerine ben diyeyim mi?
Ben biliyorum onun en çok sevdiği kız arkadaşı.
Söyleme. Ya videonun başı.
Değil mi?
Ben yanlış hatırlamışım arkadaşlar.
De Tuğra'ya.
Şey ya. Ne Beyat'ın dediğini diyor. Bak ama Beyat'ın dediğini diyor. Sevgili var mı?
Yok. Yok.
Var ya.
Arkadaşlar yok.
Vardır vardır.
Ya yok.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bu tarz video istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Burada şefimiz bize bir şey söyleyecekmiş. Hemen şefimizin sözlerini dinleyelim. Şefim söyleyebilirsin. Söyleyebilirsin şefim.
Evet arkadaşlar, videonun ortasında dediğim gibi eğer bu videoya 20 like gelirse dislike gelmeden önce size pizza yumurta yapımını göstereceğim. Hem de video halinde.
Bo alkış alkış alkış. Neyse arkadaşlar artık videomuzun sonuna geldik.
Bye bye. Bye. Bye.
Görüşürüz.
Bye.